Bu arada arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi iki dolarımız yani altmış beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi Bitoko. Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu sitede nasıl para kazanabiliriz ve bu paramızı hesabımıza çekebiliriz hep beraber öğreneceğiz. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri kayıt kısmına atıyor. Ben de kayıt oldum. Şimdi kayıt kısmında bizlerden bir tane e-posta istiyor dostlarım. Giriş şifresi istiyor. Güvenlik şifresi istiyor ve bitti. Burada doğrulama kodu istiyor dostlarım. Doğrulama kodunu yazıyorsunuz ve kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de arkadaşlar dünya işaretine tıklarsanız oradan da dilinizi arkadaşlar Türkçe seçebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bakın buradan gördüğünüz gibi. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığım hesaba giriş yaptıktan sonra ya da açtığımız hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Burada son duyuru falan işte böyle yazı yazıyor falan neyse buradan kapalıya tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bu site nasıl çalışıyor? Bu sitede nasıl para kazanıyoruz? Arkadaşlar diğer Ponzi siteleri gibi diğer Ponzi siteleri gibi V I P mantığıyla çalışıyor. Altta ölçün kısmı var. Ölçüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ölçün kısmında direkt V I P seviyeleri var gördüğünüz gibi. V I P bir, V I P iki, V I P üç böyle arkadaşlar V I P altıya kadar V I P seviyeleri var. Bu V I P seviyelerinden herhangisini bir tanesini satın aldığınız zaman arkadaşlar her gün günlük kazanç sağlıyorsunuz. Zaten burada arkadaşlar kazançları yazıyor. Yani satın alma fiyatları yazıyor ve kazançları yazıyor. Ne kadar kazandığınıza dair. Eğer unutmazsam arkadaşlar açıklama kısmında da e, bilgileri koyarım inşallah. Hatırlatırsınız falan filan. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir Bitoko V I P biri satın aldım. Gördüğünüz gibi mevcut seviye diyor arkadaşlar. Bunun fiyatı on altı dolarda. Ben siteye on altı dolar yatırdım ve kendim arkadaşlar bunu satın aldım. Şimdi sizler de nasıl yapabilirsiniz sizlere de göstereceğim. Ama arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü söylediğim gibi bunlar Ponzi sisteminde çalışan sitelerdir. Gireceksiniz, riski göze almanız gerekiyor. Yani size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Ben şimdi buradan ölçüm başlatarak tıklarsam arkadaşlar bu V I P birden kazancımı alabileceğim. Ama şimdi hep beraber yapacağız. Şimdi siz herhangi bir tane V I P seviyesi satın almak istiyorsunuz. Onun fiyatı bakın aşağıda yazıyor dostlarım. Minimum kilit açma tutarı bakın yazıyor ya. Mesela V I P iki yüz dolarlık. V I P üç arkadaşlar beş yüz dolarlık. V I P dört arkadaşlar iki bin dolarlık. Böyle böyle gidiyor. Şimdi kafanıza koyduğunuz kesin bir V I P seviyesi satın alacaksınız. Mesela sallıyorum. Sallıyorum V I P iki satın alacaksınız. V I P ikinin fiyatı yüz dolar. Bakıyoruz yüz dolar. Aynen arkadaşlar. Şimdi size yüz dolar yatırmanız gerekiyor. Nasıl yatıracaksınız? Ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden işaret var. Yeniden işarete tıklayacağız arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Buradan T R C yirmi U S D T seçiyorsunuz. Bakın orada en yukarıda. Sonra arkadaşlar hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldik. Bakın burada bir tane kripto adresi var. Bu kripto adresinde dostlarım, bu kripto adresinde dostlarım İstediğiniz bir seviyesinin fiyatı neyse bu kripto adresine, adresine o tutarı atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip buradan göndermeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada T R C yirmi A üzerinden Bu kripto adresine dostlarım istediğiniz V I P seviyesinin fiyatı neyse o tutarı atıyorsunuz. Attıktan sonra göndermeye tıklıyorsunuz. Zaten burada da açıklama yazıyor. Attıktan sonra dostlarım en fazla beş on dakika içerisinde, bakın en fazla diyorum, beş on dakika içerisinde otomatik bir şekilde hesabınız yatırım dostlar geliyor. Geldikten sonra burada toplam varlıklar olarak gözükecektir dostlarım. Gözüktükten hemen sonra ne yapıyorsunuz? Ölçün kısmına tıklıyorsunuz. Ölçün kısmına tıkladık arkadaşlar. Bizleri gördüğünüz gibi buraya hatta şimdi satın almak istediğinizin e, satın almak istiyorsunuz herhangi bir tane bir seviyesi. Kilidi otomatik olarak açma için şart edin. Tıklıyorsunuz, on almaya tıklayıp satın alıyorsunuz dostlarım başarılı bir şekilde. Satın aldıktan hemen sonra dostlarım burada mevcut seviye diyecektir sizin V I P seviyenizde. Dedikten hemen sonra dostlarım her gün bir kez buradan ölçüm başlata tıklıyorsunuz ve her gün bir kez bu V I P seviyesinden kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Şimdi bakalım bizlere bu V I P birde ne kadar kazanç sağlayacak? Ne kadar verecek? Bakalım bakalım hadi bakalım. Arkadaşlar iki nokta yüz dolar verdim. Güzel para. Gördüğünüz gibi. Demek ki bu V I P birden arkadaşlar her gün iki dolar kazanıyormuşuz. V I P seviyeleri arkadaşlar söylediğim gibi yüksek olduğu sürece kazançlar da yüksek oluyor. Değişiyor yani. Bütün V I P seviyeleri aynı değil. Haberiniz olsun. Şimdi yirmi dört saate bir gelip buradan ölçüm başa tıklayıp bu V I P seviyemizin kazancını alabiliyoruz. Peki bu kazancımızı nasıl çekeceğiz? Ben kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada geri çekilmek var. Buradan arkadaşlar geri çekilmeye tıklıyoruz. Buradan çok güzel bir şekilde paramızı çekebiliyoruz. Buradan arkadaşlar para, şimdi paramızı çekeceğiz. Bakın burada para çekme adresi. Buraya kendi kripto adresinizi yapıştırıyorsunuz dostlarım. Ben hemen yapıştırıyorum. Sonra buraya çekeceğim miktarı yazıyorum. Para çekimi limiti iki dolar dostlarım ve her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Buraya iki yazıyorum. Buraya da arkadaşlar güvenlik şifresi, az önce kayıt olduk ya. Güvenlik şifresi buraya yazıyoruz. Para çekeceğiniz zaman bizlerden bunu istiyor. Şimdi buradan onaylamaya tıklıyoruz dostlarım. Ve direkt paramız çok güzel bir şekilde kripto hesabımıza çekilecektir. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çekildi. Birazdan çok güzel bir şekilde hesabımıza gelecektir arkadaşlar. Yani böyle para kazanıp böyle güzel bir şekilde çekebiliyoruz. Haberiniz olsun. Burada da arkadaşlar bakın Toko var ya, böyle beyaz bir tane e, profil var. Tıklayalım bunu arkadaşlar. Bu da müşteri hizmetleri var galiba. Tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da Telegram müşteri hizmetleri var. Buradan da Telegram müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Benim anlatacağım bu kadar da arkadaşlar. Artık geri girmek sizin keyfinize bağlı bir şey. Ana sayfada dostlarım hemen davet etme kazanı da göstereyim. Bakın burada takım ödülleri var. Tıklarsanız dostlarım bizleri buraya atıyor. Burada arkadaşlar sizlere özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlarına davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız siteye yatırım yaparlarsa ondan da para kazanabiliyorsunuz. Buradan davet et kazanı da kullanabilirsiniz dostlarım. Hem arkadaşınız hem siz kazanabiliyorsunuz. Anlamadığınız bir şey varsa müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz dostlarım. Bu kadar yani benim anlatacağım başka bir şey yok. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrardan hatırlatayım. Bu arada arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi iki dolarımız yani altmış beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Görüyorsunuz dostlarım. Yani ödememiz de geldi. İnşallah arkadaşlar güzel kazançlar sağlarız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Geleceksiniz diye söylediğim gibi riski göze almanız gerekiyor. Her neyse dostlarım hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.